Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birazcık Bitcoin hakkında ve daha sonrasında altcoin'ler hakkında konuşacağız. Birkaç tane haberi inceleyeceğiz ve e, gelecek için birkaç öngörüm var. Onlardan sizlere bahsedeceğim. E, bundan önce ilk Bitcoin'le başlayalım. Bu kanalda yer alan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu uyarısını yapayım öncelikle. Arkadaşlar burada net olarak görmüş olduğumuz bir şey var bizim. Burada e, bir takoz söz konusu. Yani burada bir flama söz konusu. Düşen flama, e, ayı flaması da diye bahsettiğimiz flama söz konusu şu anda. E, buradan ay, ayı bayrağı diyoruz ya, işte o formasyon şu anda birazcık etkisini göstermeye başladı. Burada bizim bir takozumuz var. Bu takozun aşağı yönlü kırılımı yaklaşık olarak kırk beş bin seviyelerinde aşağı yönlü kırılımı geliyor. E, kırk beş bin beş yüz kırk beş bin altı yüz seviyelerinde. E, bunun altına kırdığımız ve dört saatlik mum kapattığımız takdirde bunun altında ben bir kırk üç bin dokuz yüz civarlarına yürüyüş geleceğini düşünüyorum. E, bence kırk üç bin dokuz yüz civarları güzel bir alım lokasyonu olacaktır. Yani uzun vadeli aslına bakarsanız veya orta vadede korkulacak bir durum yok. Fakat bu takas aşağı yönlü kırılırsa kırk üç bin dokuz yüzde kendimize bulabiliriz. Burada bir Bollinger Bandlarının orta bandını bir test ettik arkadaşlar. Buraya da dokunduktan sonra yavaş yavaş tekrardan geri çekilme yaşanabilir. Stokastik R S I'de sat sinyali mevcut dört saatlikte. Şu anda Bitcoin'de durumlar hafif bir geri çekilme yaşayacağımız yönünde gözüküyor. Dediğim gibi kırılım gelirse kendimizi kırk üç bin dokuz yüzlerde bulabiliriz. E, kırılım gelmediği takdirde bir sıkıntı yok. Buradan destek alıp tekrar yukarı yönlü hareket edebilir. Bu e, görmüş olduğunuz takozun yukarı yönlü kırılması lazım arkadaşlar. Gittikçe daraldı gördüğünüz gibi. Bunun yukarı yönlü daralması için de kırk altı bin sekiz yüzler civarında bizim yukarı yönlü biraz daha aşağısı. Şöyle alalım. Yani kırk altı bin yedi yüzler kırk altı bin yedi yüzler civarını yukarı yönlü kırmamız ve burada takozu artık kırıp e, düşüş formasyonundan kurtulmamız gerekiyor. Bitcoin'de durumlar böyle. Şimdi benim şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi geçtiğimiz Eylül ayında da benzer senaryolar yaşanmıştı. Bitcoin e, geri çekilmişti falan. E, yıl özellikle sonbaharda son çeyreğinde yılın Bitcoin bir ufak gerileme, böyle bir durgunluk yaşamıştı ve daha sonrasında Ocak ayı yılbaşı ile itibaren ciddi bir boğa rallisi yaşamıştık. Şimdi bu boğa rallisini başlatacak tekrardan büyük potansiyelli bir haberimiz var bizim. O haberde e, Bitcoin E T F'si arkadaşlar. E T F borsalardaki yatırım fonudur. E, Bitcoin için e, Wall Street'te, Amerikan borsalarında yatırım fonu oluşturulması sürekli olarak gündemde zaten, fakat sürekli reddediliyor. E, bunun gerçekleşmesi piyasayı o kadar olumlu etkiler ki, yani kendimizi o yüz bin hayallerimiz var ya, o yüz bin hayallerini veya yeni A T H'larımızı ben ancak böylelikle bulabileceğimizi düşünüyorum. Yani kendi kendine yoluna bırakırsak Bitcoin'i böyle kolay kolay yükseleceğe benzemiyor. Yani tekrardan reddedecek, direnç yiyecek, yani tekrar elli iki binlere gelir, tekrar elli beş bine gider. Fakat A T H veya altmış beş binin yukarı yönlü kırılımı Ancak bu çaptaki büyük bir haberle gerçekleşir diye düşünüyorum. Bu E T F haberini sürekli ben zaten yakından takip ediyorum. Geldiği anda sizinle e, paylaşacağım arkadaşlar. Çok önemli bir durum e, E T F. Bunu da gözden çıkarmayın. Şimdi altcoin'ler için konuşmaya başlayayım birazcık. Öncelikle dominans endeksiyle konuşacağız tabii ki altcoin'lerde. Dominans endeksinin aslında bakarsanız şu anda dur, durmuş durumda, durgunluk yaşıyor. E, ben otuz dokuz doksan beşe kadar hala yolunun olduğunu düşünüyorum. Fakat burada da ciddi bir destek lokasyonu da var. Şurada görmüş olduğunuz kırk yetmiş birlerde de buradan gelen bir destek lokasyonu var. E, burada bir tepkiyle karşılaştı. Buradaki tepkinin bakın burada yaklaşık olarak kırk bir otuzlara kadar bir tepki gerçekleştirip sonra tekrardan çakılmış. E, burada da benzer bir hareket görmemiz çok olası. Görmüş olduğunuz destekten yukarı yönlü bir kırk bir otuz civarlarına sekip tekrardan buranın kırılımıyla otuz dokuz doksan beşe kadar kendimizi atma potansiyelimiz var. Ama gerçekten dikkatli olun arkadaşlar, artık e, kuyruğuna geldik. Yani evet, altcoin'ler çok güzel rally yapıyorlar. Bitcoin şu halde olmasına rağmen yükselen pek çok coin var bildiğiniz gibi. Biz de birkaçını yakalamıştık zaten. Tekrardan bir altcoin e, sepeti çekeceğiz. Şu an kırk üç bin dokuz yüz bekliyorum Bitcoin'den. E, bu geldiği anda çekilecek zaten. Burada görmüş olduğunuz kırk yetmiş bin aşağı kırılımı otuz dokuz doksan beşe götürür bizi. Buradan ama sert bir tepki yiyebiliriz yukarı yönlü. Haberiniz olsun. Bu da altcoin'lerin ciddi ezilmesine sebep olabilir. E, bu yüzden bunları kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Çünkü hani e, dominans endeksi son derece düşük seviyelerde şu an. Bir noktadan tepki yiyecek. E, bunu da biz bekliyoruz şu anda. Total iki bizlerin bildiğiniz gibi toplam altcoin hacmini gösteren bir e, endeks arkadaşlar. Total iki market cap değeri. Bu değer de şu anda yükselen trendin üstüne atmıştı kendini. Tekrar trende kadar geri çekildi. bir on dokuz seviyesi ile bir kırk bir seviyesi arasındaki şu kısım bizler için oldukça önemli hatırlarsanız. Neden? Çünkü hem burada devasa bir çanağımız var. Bu arada fincan kulpa gidiyoruz buradan. Bunun yukarı yönlü hareketiyle birlikte e, fincanın kırılımı bir kırk birin özellikle kırılımı bizleri yukarı yönlü taşıyacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bu da çok önemli bir husus. bir kırk bir kırılımı bütün altcoin'lerde çok olumlu etki yapacaktır diye düşünüyorum. Ve pek çoğunu da yeni A T H'lar sağlamasını düşünüyorum. Burada görmüş olduğunuz çanak e, yukarı yönlü kırılacak. Burada fincan kulpa gidiyoruz artık gibi gözüküyor. Umarım buradan destek alırız. Ve buradan bir fincan kulp formasyonu e, şöyle bir fincan kulp formasyonu gerçekleşir diye düşünüyorum. Bu gerçekleştiği takdirde de bunun kırılımı bir kırk bire dayanıyor tekrardan. bir kırk birin yukarı yönlü kırılımı lazım bizlere. Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlar abone butonu tıklayarak destek verebilirler. Ee, yine Stokastik R S I'de sat sinyali mevcut. Total ikide yani altcoin'ler birazcık gerileyecekler gibi gözüküyor. Ee, bir on dokuzdan tekrar destek almayı deneyebilir. Fakat buradaki trendten destek alıp tekrar yukarıda yürüyebilir. Beraber inceleyeceğiz. Şuradaki e, dikdörtgen içinde, yani bir kırk bir ile bir on dokuz içindeki şuradaki her süreç aslında e, bekleme sürecidir. Yani buradanın kırılımı gelmesi bizler için çok önemli. Buranın kırılımı geldiği takdirde pek çok altcoin'de ciddi işlemlere gireceğiz. E, onun da haberini zaten vereceğiz. Şimdi birkaç tane altcoin isterseniz inceleyelim.
E, AVAX çok kendini yukarı attı. Buna bakalım birazcık. Şimdi AVAX'ta e, burada bir tobo söz konusu değil mi? Burada şöyle baktığımız zaman bir ters omuz baş söz konusu. Buradan tekrardan direnç yiyerek elli sekiz yüz kırk sekize yürüyor şu anda. elli sekiz yüz kırk sekiz civarından direnç yedi gibi gözüküyor. Buradan tekrar bir direnç yerse ve şuradan böyle toparlar, toparlarsa, şöyle bir düşüş yaparsa burada bir e, tobo formasyonu oluşturup bunun kırılımıyla yukarı yönlü yürüme potansiyeli var. Fakat şu anlık çok yükselmiş durumda. Yani elli bin sekiz yüz kırk sekiz direncini yukarı yönlü kırmasını beklemek lazım. Veya aşağı yönlü tekrardan şuradaki sağlam dirençlerine, yani kırk ve otuz dokuz seviyelerine e, destek atması lazım. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi Shiba'da da güzel bir hareket var. E, baktığınız zaman. Şimdi Shiba'da şöyle bir şey söz konusu. E, burada da bir takozumuz mevcut. Burada da bir e, şöyle yükselen takoz mevcut burada da. Şöyle baktığımız zaman burada bir yükselen takoz mevcut. Bu takoz şu anda aşağı yönlü kırılıyor gibi gözüküyor. Bunun kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yukarı yönlü aldığımız zaman. E, buradaki takozun yukarı yönlü kırılımı tekrardan bir sıçrama getirir Shiba'ya. Fakat şimdilik geri çekiliyor gibi gözüküyor. Bollinger Bandlarına baktığımız zaman da da orta band testi henüz e, gerçekleşmemiş. Yani altı yüz yetmiş iki seviyesine bir orta band testi gelebilir. E, dikkatli olun. Bunlar da Shiba'daki yorumlarımdı. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda destek vermeyi, beğenerek destek vermeyi ve abone olarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.